Ayşegül Hanım, bu Cengiz denen bir aşağılık bir adam var. Benim kocam biliyorsunuz kaçtır bizim programlarda hep bu canlı yayınlarımızda adı geçiyor. Bu Cengiz sonunda eve geldi Ayşegül Hanım. Ama öyle bir geldi ki yani inanılmaz, gelmez olaydı keşke diyesi bir geliş eve. Geldi kendisi sarhoş şekilde eve girdi. Çocuklar uyuyor, bizim 6-7 tane bebeğimiz var, yalan mı?
Doğru doğru.
6-7 tane bebeğimizin içine odasına girdi. Kafa bir dünya sarhoş. Affedersin Ayşegül Hanım, burada söylenecek şey değil. Hep böyle kalbur üstü konulardan konuştuk ama indirdi patronu şarıl şarıl bütün bebelerin üzerine işedi Ayşegül Hanım. Ya konuşma oradan. Her şeyi hafta hep durma, konuşma oradan. Ayşegül Hanım, böyle bir şey yapılır mı yani? Böyle bir rezalet, böyle mi? Yalan mı kız?
Doğru doğru. Ayşegül Hanım buradan bir şey itiraf etmek istiyorum.
Al mikrofon. Al mikrofonu da kendin konuş. Ben mi tutacağım sana? Başbakan mısın sen? Kendin konuş.
Ayşegül Hanım buradan bir şey itiraf etmek istiyorum.
Tamam.
Şu anda çok mutlu bir anım var. Ben çok büyük bir aşk evliliği yaptım. Yanımda da kocamı getirdim. Kocam müsaade ederse tabii, değil mi kocacığım, izin verirsen bir iki laf daha söylemek istiyorum.
Ayşegül Hanım bak. Ya bir dakika lan, bir dakika lan. Ayşegül Hanım, bunun kocası bunu aldatıyor. Ben gözlerimden gördüm, bu adam bunu aldatıyor Ayşegül Hanım. Hem de kimle biliyor musunuz? Buradan söylersem ülke çalkalanır Ayşegül Hanım, ülke çalkalanır. Valentino diye biriyle aldatıyor. Ben şimdi çık işin içinden. Ben gözlerimle gördüm, iki gözüm önüme al. Al.
Beni aldatmıyor Cengiz, sana yalan söyledi. İnanma sen ona. İnanma, aramızı bozuyor.
Bir dakika, bir dakika. Sen Valentino ile aldatmıyor musun?
Ha?
Valentino ile aldatıyor musun? Bak. Ayşegül Hanım, ben yalan söylemem. Bizde yalan yok yani. Valentino ile kendisi beraber. Ayşegül Hanım, bu Cengiz'i bir bağlar mısın telefona? Bir kat söyleyecek bir şeyim var. Arkandanım da buradayken. Evet. He, bağlı mı Cengiz?
Alo.
Bir dakika, he bağlı.
Alo. Alo.
Alo Cengiz, beni duyuyor musun?
Evet duyuyorum. Duymaz olaydım inşallah. Duymaz olaydım inşallah senin o sesini ben.
Ne alakası var da bana bundan soruyorsun? Ne alakası var?
Bana bak. Ayşegül Hanım, öncelikle yapımda ve yayında emeği geçen...
Gerizekalı gerizekalı konuşma, ne alakası var? Ben telefonu açtım.
Lan bir sus lan, bir sus be! Ayşegül Hanım, öncelikle yayında ve yapımda emeği geçen herkesin Allah belasını versin diyerek yayına başlamak isterim. Bu...
Oo, vallahi yalan. Vallahi yalan Ayşegül Hanım.
Ne yalan?
Bak, konuşma. Bana niye yalan söyledin?
Ne yalan olan ne?
Ben öyle değilim. Bizim sağımızda senin Allah Allah.
Ayşegül Hanım, benim bu telefonu açma sebebim ben yazıhanedeydim.
Gerizekalı! Gerizekalı! Bak Cengiz.
Lan oğlum ne diyorsun lan?
Bak Cengiz, yeminle bozuşuruz bak.
Ne diyorsun?
Vallahi bozuşuruz bak Cengiz.
Niye bozuşacağım seninle ben?
Bak Cengiz, kafanın ortasına bacanak vururum bak.
Bak.
Cengiz.
Bak. Kameraya vurup durma oğlum bak. Koçum.
Ayşegül Hanım vallahi yalan Vallahi yalan konuşuyor.
Ben yalan konuşmam. Ya ne dedim de yalan. Ayşegül Hanım fazla konuşmayalım. Açın bakın memeleri mosmor.
Oh! Üstüme iyilik sağlık Ayşegül Hanım. Ben nerede Cengiz'le birlikte olmuşum dün gece?
Açın bakalım dün gece.
Deliler gibi sevişmişim. Nerede?
Dün gece benimle deliler gibi sevişti. Deli sevişti, memeleri mosmor. Açın bakın.
Benim göğsümde morluk var mı?
Yok.
Al şunu da doğru konuş lan.
Sen nereden biliyorsun lan?
Cengiz yalan söyleme. Ne zaman eve geliyorsun da bu kadınla sevişiyorsun? Yalancı seni, ahlaksız seni, utanmaz seni, şerefsiz seni be. Bıktık senden be.
Allah Allah.
Ne utanmaz adamsın sen ya. Bu kadıncağıza işkence yaptıkların yetmedi mi? Aç bıraktın yetmedi mi senin ya? Utanmaz seni.
Bir sus da, bir sus da tüküreyim lan. Bir sus lan.
Puh! Bir de ben tüküreyim.
Lan.
Konuş.
Alo.
Sen ahlaksız be.
Senin Allah belanı. Senin Allah belanı versin. Senin.
Oho.
Ne diyor kocamı bırak, ne diyor? Allah'ım ya.
Allah belanı.
Cengiz! Cengiz! Cengiz!
Allah Allah.
Cengiz! Cengiz!
Ayşegül Hanım sizce ortam normal mi?
Cengiz! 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 Cengiz gel de buna sahip çık Cengiz!
Ya ne geleceğim oraya?
Bak sensiz ne hale geldi, kudurdu bu kudurdu!
Ayşegül Hanım.
Çocuklarına mı sahip çıksın, kendine mi sahip çıksın? Bak bir mahalle bunun peşinde. Gencecik kadın!
Bir sus be.
Ayşegül Hanım bak bu Nevriye'nin abisi beni tehdit ediyor.
İki saattir pıtı pıtı. Ayşegül Hanım vallahi mememde morluk varsa yalanım önüme kısır kalayım. Yemin ediyorum mememde hiç morluk yok. Yani zaten bu kadar saçma bir şey olur mu?
Açın bakın.
Morluk olursa burada olur.
O erkekte olur lan.
Yani mememde niye oluyor? Morluk boyun kenarında.
O erkekte olur, o bende oluyor.
O emer erkek.
Başka kadınlar yapınca
Erkek boyun kenarı. Senin yanlış mı konuşuyorum? Erkek boyun kenarını emer yani.
erkek emmez, kadın emer boyun kenarını.
Evet boyun kenar Emir. Görsünüz biz burada açıp göstereceğiz ama canlı yayın olmaz, ayıp olur, RTÜK yasaklar diye gösteremiyoruz.
Lan sana ne oluyor zaten sen?
İstersen açalım bunun göğüslerini gösterelim. Açma açma.
Benim göğsümde yok, bak
Ayşegül Hanım 12 değil.
Açma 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 dur aç açıyor valla sap.
yok yok.
Ayşegül Hanım. Ayşe açma lan aman.
Açma açma.
Açma.
Ayşegül Hanım açarsa ortalık dağılır yani onu oradan anladık buradan. Biz açmasın bu arkadaş en iyisi ama benim göğsümde hiç gelme.
Ayşegül Hanım. Alo.
Ben istesen açayım ben.
Açsın. Açsın Ayşegül Hanım, bu açsın. Aç, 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 aç.
Sözünü. Cengiz bak 70 milyon önünde göğüslerimi açtıracağım sana aşağılık seni.
Ulan ben aç diyorum zaten. Aç, aç. Ben attım konuyu.
Ayşegül Hanım açıyorum göğüslerimi.
Aç bakalım. Ayşegül Hanım göğsünde morluk yoksa ben vallahi yemin ediyorum muhtarlığı bırakacağım.
Ayşegül Hanım bak. Bu adamın iddialarına göre benim göğüslerimin her tarafının morluk olması gerekiyor. Yalan mı Cengiz?
Özellikle de evet, özellikle de alt tarafları. Alt taraflarından emdi.
Nerede benim göğüslerim, hepsi her tarafı bana çabuk öpecek.
Ayşegül Nevriye.
Bak Cengiz ya.
Ne var lan? Lan bana bak oğlum, koçum. Lan aç memeni açacaksan beni daha fazla hatta kalamam.
Tut lan şunu, tut şunu.
Müşteri geldi Ayşegül Hanım.
Tut bakalım şunu. Ayşegül Hanım bakın şimdi.
Aç. İğrenç. Ayşegül Hanım göğüs kıllarını görüyorsunuz değil mi? Ben bu kadınla nasıl birlikte olayım lan? Beni delirtmeyin. Ayşegül
Var mıymış bolluk?
Pis hareketler yapma. Zıvanadan çıkma.
Var mı yok mu?
Lan bana bak koçum.
Sen de gör bunları. Sen de gör.
Aman kanalı değiştireceğim. Vallahi kanalı değiştireceğim.
Var mıymış bolluk? Sen de gör.
Var tabi lan. Her tarafı kıl Ayşegül Hanım. Ben bu kadınla nasıl evlendim?
Ayşegül Hanım daha fazla konuşamam lütfen.
Allah benim bela.
Kapat telefonu, kapat lan telefonu.
Ben kaçıyorum. Müşterim var, konuşamıyorum canım.